Sürü sanatçı arkadaşlarımızın, abilerimizin çocukları da şey oldu, olaylar. Neden bu kadar üstüne düşülmedi? E, Hakkı Bulut olunca her şey Hakkı Bulut'un üstüne kalıyordu. Nitekim hani ya şimdi ben çok yani ben çok düzgün demiyorum, yani kendimde kusursuz demiyorum.
Ama siz de birazcık şikayetlerde bulundunuz, serzenişlerde oldu.
E yani Hakkı Bulut ismi geçtiği zaman, oğlu dediği zaman haydi işte e, ne bileyim televizyonlarda bir canavar gibi bir şey yaratıldı.
Hı hı.
Ay.
Ama siz de babanız hakkında konuştunuz canım.
Ya <laughs> gülüm bak şimdi. Tamam konuştu konuştu o bitti de.
Konuştunuz siz de.
Şimdi hatta
Yani aslında babaya da...
Şimdi ben konuştuysam buradan Türk toplumundan tamamından özür diliyorum.
Heh.
Eğer ben babam hakkında eğer yanlış bir kelime kullandıysam özür diliyorum.
Pamuk, pamuk gibi bir adam.
hatta dur oğlum.
Ben burada sarıldım, öptüm.
Kendisinden de evet, buyur abi.
Dur oğlum. Şimdi bakın bu televizyon programında hani sanatçıların çocuklarını çıkartıyorlar.
Hı hı.
İşte şu bu şekilde.
Evet.
Mesela ben kendisine söylemedim. Annesine söyledim. Dedim ki sakın öyle bir işe kalkışıp tekrar beni üzecek davranışları sergilemesin dedim. Anında yapıldı.
Bravo.
Yani onun için bize öyle o bir kere oldu, o oldu olmasaydı daha iyi olmaz mıydı? Olurdu. Ha bende büyük hasar bıraktı. Ee, ama çünkü benim
Bravo.
Üzmüş sizi.
temsil ettiğim o hayran kitlesinin dışında büyük bir kitlenin temsilcisi durumundayım. Benim hata yapmamam lazım. Benim yanlış yapmamam lazım. Onun için mümkün mertebe iyi bir aile babası olarak eşimle, çocuklarımla.
Hı hı.
Bakın şimdi eşimle herhangi bir televizyona pek gitmiyor ama geldiği zaman kilitleniyor televizyon. Ve çünkü sade herkes bir iyi örnek aile babası, iyi bir örnek aile görmek istiyor. Yoksa her gün kalkıp da bir sevgili bulmak, onunla işte denizlere gitmek, onunla ötekinin sevgilisiyle uğraşmak, bunlar bize yakışan şeyler değildir.
Hı hı. Doğru.
Sadece yakışmadığı için de değil ama değil mi?
Biz
Sizin kalbiniz e, sevgi dolu bir adamsınız.
yapamayız.
Çocuğunuza peki şunu diyor musunuz? Çok uzun yıllar çalıştım, ben sevgimi gösteremedim, yanlarında olamadım. En azından bu saatten sonra hani bunu, bu arayı kapatayım diyor musunuz?
Hayır hayır, kapatmaya gerek yok.
Peki?
Zaten her gün evde.
Hı hı.
Her gün evimizde.
Beraber misiniz?
Yok gel ayrı yerde oturuyorum, her gün evde ziyarete geliyorum.
Yani ziyarete geliyorum. Ben ziyaret, arada bir ziyarete gidiyorum. Yani ayrı oturuyorum.
Arada bir değil, her gün evde görüyorum seni.
Kardeşlerle aran nasıl Özbey?
Tabii yok canım, hepsi mükemmeldir.
Şimdi görüşüyoruz arada.
Görüşüyoruz değil.
Yani ik, ikisi ev,
Nasıl görüşüyorsun? Herkes sana sarılıyor. Herkes sana sarılıyorsun.
Doğruyu söyle canım sen de.
hayır ikisi evde, ikisi görüşüyoruz. İkisi de Adana'da olduğu için yani sürekli ben tabii halle.
Evet.
Şimdi şu, şuna değinmek istiyorum Serhan Hanım. Babam e, önceki dakikalarda izlediğimde hakkını alamıyordu. Yani ismi Hakkı ama hakkını alamıyordu ne yazık.
Kimden alamıyordu?
Bir şeyle anlattığı telif haklarından.
Hı hı.
Şimdi bir takım haklarını alamadığı için tabii kendi de sıkıntılar yaşadığı dönemler olmuştu. E bize de tabii o rahatlığı yaşatamadı.
E, rahatlığı yaşatamadığı dönemlerde
Peki yaşatmak zorunda mı?
Evet.
değil, şimdi değil.
Çünkü benim şöyle yani bir, bir çocuğu bir yaşa kadar getiriyor anne baba.
Ama hayır, ben şöyle
Bir saatten sonra tabii ki imkanı varsa bir anne babanın, kimin imkanı varsa diğerine bakabilir. Ama şimdi bunlar da belirli yaşa gelmişler artık.
Aileye destek olun.
destek amaçlı ben yaşatamadı deyince
Ama size bence destek olmuş daha önceki yıllarda. Siz onu tam iyi
ya şimdi bakın herkesin bir
Olmuştur tabii.
kullanamamışsınız.
cahillik dönemi vardı. Geçmiş dönemde kaç sene öncesinden bahsediyorsunuz şimdi yani biz biz
Tabii ki, tabii ki. Hayır ama ben de bazen annemle tartışıyorum ama sonradan da öz eleştiri de yapıyorum. Diyorum ki bize de bunlar ömür boyu bakmak zorunda değiller canım.
ya değil, kimse kimseye bakmak zorunda değil.
Tabii.
Yani biz de kendi başımızın çaresine bakmak zorundayız hani.
Bak belli bir yaşı geçmişiz şu anda ama hani e bunların içerisinde bütün sorunlar bir araya gelince ne oldu? Biraz sevgisizlik, biraz maddi sıkıntılar, biraz yaşadığımız şeyler bizleri ne yazık ki bir takım şeylerin içerisine soktu, yanlışların içerisine soktu.
Yanlış yol, evet.
Aslında size bir şey söyleyeyim mi? Biz o kadar sırtımızı dayamışız ki anne babalara. O kadar dağ gibi durmuşlar ki.
E dağ gibi Hakkı Bulut olunca arkada, he?
Şimdi bir mesela dağ gibi
Ha,
Öyle mi abi?
durmuşlar ya, bir
Ama
hala dayanmış mı?
olmasalar kabahatli oluyorlar.
<laughs> Hala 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 baksana.
Öyle oluyor
ama
Dağ gibi duruyor.
yani.
o sizin fikriniz yani, ben yani her, her
Evet. Hayır.
Ben farklı fikirde misiniz peki?
ben
Durmadı mı babanız sizin arkanızda?
ya durmuştur ama bir takım hani eksikliklerden dolayı ya işte zamanda anlattık yani biz işte, şimdi her şey para mıdır, ben onu soruyorum.
Hı hı. Ne eksikliği olabilir ya?
Yani her şey para.
Her şey değil. Bence de değil.
Ama ben bab ya biz babamla işte niye sarılmayalım şöyle otur. Ha, baba ne yapıyor babacığım? Ama yani bir türlü o ortamlar hani oluşamadı ya.
Evet, o o
Bir şey söyleyeyim mi?
Ya sevgi eksikliği.
sevgi eksikliği falan işten dolayı aynen İstanbul'a
Seni anlıyorum.
E şimdi ne oluyor?
gidiyor geliyor.
Çok iyi anlıyorum.
Yani oradan iki kişi, üç kişi de oturdu ya, ya işte baban falanca sanatçı filan e, servet varken seninki daha çok olmalıydı bilmem. E, cahillik dönemimiz vardı kardeşim yani oluyordu işte.
Neyi daha, daha fazla olmalıydı sende diyor?
Ya mesela ya diğer daha fazla destek olmaz.
Servet daha fazla destek olması lazımdı. Daha fazla ekonomi.
E cahildik yani, onun bunun bazen dolduruşlarına geldik. E bu belli bir dönem önceydi. E şimdi e, geri plandan baktığımız zaman e, yaş olgun e, bizim babamız kusuru yok yani, yapması gereken şey. Babalar sever, gizli sever. Yani onun da
Bir şey söyleyeyim
Bak.
gizli sevdiğine inanıyoruz ya.
mi?
Sende çocuk var mı?
E var iki tane kızım var elimizde.
Oh Allah bağışlasın. E, torun, torun kaç torun var abi?
Şimdi
He, torun, altı tane torun var galiba.
Ya bak nefis.
<laughs>
sana bir şey söyleyeyim mi? İçini rahat et. Benim daha annem beni kucağına oturtturmadı hayat boyu. Sarılmadık, hiç kokusunu bilmem. Ama annelik görevlerini yaptı mı sonuna kadar yaptı. Şimdi sarılıp bir anne olsaydı, sana sarılsaydı bu baba, sana hiçbir e, ya ağlatmak için söylemiyorum seni. Ben de çok ağladım ama sonradan şu doğru yolu buldum. Hayatımızda hiç kimseyi suçlayarak, hiçbir şeyi kendimize bahane yaratarak hayatımıza devam edelim. Kuvvetli olmak zorundayız. Baban sana sevgisini göstermeyebilir. Benim annem de hiç göstermedi. Ama vazifelerini sonuna kadar yaptı bunlar bize. Bir de buradan bak, bir de şöyle bir şey düşünelim. Her gün sana sarılsaydı ama sana hiç destek olmasaydı daha doğru bir baba olur muydu mesela?
Her gün
Ben anlıyorum seni. Benden başka kimse anlayamaz belki.
yani benim benim gibi yaşayanlar bilir yani.
An- ama o seni sevmiyor. Bir şey olsa sana canını verir.
Ben sevmiyorum demedim.
Sevgisini göstermiyor dedi.
E gösteremez.
İşte bak böyle oluyorsun, anladın mı? Erkeğim de böyle oluyor. Yani sevgi alamadığı zaman.
Evet. Anlıyorum.
Ama şimdi
Şimdi sen de çünkü
Ama
ben özür diliyorum.
başka...
Ben yani ben diğer sanatçı abilerime, çocuklarım hakkında da bir şey söylemiyorum. Söylemek istemiyorum. Biraz e, tabii onlara göre zamanında zor bir hayat yaşadım. Ha şimdi çok şükür hamdolsun kendi bağımsızlığımı kazanmışım.
onlara göre derken
Ha, o dönemde isterdim ki hani babamızın, ailemizin biraz daha bizi doğru yola teşvik etmesini olmuş olabilir yani.
Hı. Neyse.
Evet.
Şimdi
ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Olabilir.
boş ver, bu konuşmaya gidince batarız şimdi.
Gerçekten.
Batarsın.
<laughs>
Çünkü onu söylediğine birden itiraz etmek gelir.
Abi.
Çünkü lüks içinde yaşadı Adana'da.
Yok. Tabii. Çünkü Hakkı Bulut aynen tabii.
Ben de öyle duydum sizin için ya.
Yani lüks içinde yaşadı. Hiçbir zengin, Ceyhan'daki zengin bir insanın bulamayacağı hayatı buldu. Onun için boş verelim, geçelim onu da.
Aynen. Aynen.
Siz değerlendiremediniz mi?
Herkes bir hata yapar. Hata yaptı, bitti de, bitti.
Aynen.
Başka bir şey sorunumuz yok bizim.
Ben kabul etmiyorum demedim, tamam hata yaptık diyorum, tamam
Tamam bitti, başka.
E tamam o zaman,
biz sen.
Tamam söyle.
ama sen şimdi işleri batırdıysan eğer adamcağızın ne kabahati
O
E ne yapabilirim şimdi, ben daha önceden doğuştan bir tecrübeli bir insan değilim.
var ya?
Hiç anlamadığınız bir işin başına getirip korsanız
Tamam. İşte başına
he.
illaki burada kayıplar olacak.
gelmeyeceksin demek ki. O zaman kademeli kademeli gideceksin
İşte orada,
E
demek ki.
işte orada yok.
kademeli o zaman orada
Onun günahı yok.
Orada
Ne siz mi?
bakın işte buyur.
belki siz oraya koyma, koymak.
Benim günahım var. Çünkü çünkü eşimin lafını dinlemedim. Bir ailede bir erkek eşinin lafını dinlemediği zaman o ailenin temeline dinamit konmuştur.
Oh ağzınızdan bal akıyor. Dinleyin
Evet onu söylüyorum.
Değil mi?
erkekler bunu.
Benim eşim diyordu, Hakkı bu çocuk çocuk gençler yaşlı sen bu demiri niye yiyorsun buraya? Çünkü tırlarla demirler geliyordu bana.
Demir çimento işi yapıyorsunuz değil mi?
Dedim ne biçim iş? Hepsini oğluma teslim ettim ama
Ama ama ama baba şunu söylüyorum ben.
Evet.
Biz iflas etmedik veya zarar etmedik.
Demirde iş yok. <laughs>
doksan sekiz Ceyhan depreminde bayağı bir yıkım yaşandığı için inşaat sektörü beş sene süreyle
Hmm.
Durdu.
izinler, ruhsatlar durduğu için şimdi sektör öldü.
Hmm.
Biz zarar etmedik, biz iflas etmedik. O işi bırak.
ben ettim ettim.
Ha?
Nasıl etti?
<laughs>
E sen tamam sana e ne yapayım, şanssızlık sana de, şanssızlık sana denk geldi.
O, siz etmediniz, o etti. <laughs> Parayı o yatırınca o etmiş o. <laughs>
Evet. <laughs>
Faturası da bana kesildi.
Hadi peki tamam hadi.
Aynen, aynen.
Tamam o zaman
Neyse.
Peki, aynen.
Sizden bir ricam.
yeni demirler dökelim o zaman.
Ya hadi yeni konular,
Aynen.
Yok biz
Tamam.
<laughs>
yeni artık
sanatla sanatla ilgileniyoruz artık.
Aynen, sanatta menajer,
Şimdi menajerlik mi
işimize bakıyoruz.
menajerlik yapıyorsun şimdi değil mi?
yapıyorsun?
Ya e, ben isterdim ki ya halk hep bizi kötü tanıdı.
Menajerlik yapıyor gel.
Kötü
Niye tanısın canım?
Hiç kötü tanımadı ya.
tanıttılar.
Kötü tanımadı. Kim diyor ona?
Ben İstanbul'da olduğum bu süre içerisinde bakın kendim yedi tane dil öğrenmişim. Uluslararası plat.
Çince biliyor musunuz öyle mi?
O
Her şeyi biliyor.
Bravo.
Yap.
Japoncayı öğrenmeye başladım. Osaya gozaimasu dozo.
Bak gördün mü?
Ne ne diyorsun bakayım? Ne?
Osaya gozaimasu dozo. Yani
Aa, bak böyle dozo diyeceğim, babaya bak.
Bak. <laughs>
Mesela babayı gördün mü?
hayır ben İbranice, Farsça, bakın İngilizce, Arapça,
<laughs> Dozo diyeceğim tamam.
Öyle mi?
Rusça yani öğrendim ve Arapça Tunus'ta, Fas'ta, Cezayir'de program yapıyorum. Ama bunu yansıtmıyorum. Ben şimdi buraya çıkıp da ben sanatçıyım desem, a bak işte şöhret olmak için sanatım. Gerek yok, ihtiyacım yok. Ya babamız var artık.
Şarkı söylüyor musun siz de sahnede?
Ya ben şimdi onlara, o konulara girmiyorum.
He.
Ben bunları söylesem, buyur.
Kendini tanıtmak için sanatçı.
E tabi öyle diyecek, reklam yapıyor diyecekler.
Öyle reklam için diyecekler.
Ha.
Biz biz bu işi...
Ha burada neydi?
Ama
Ben babamla bir programım yok.
Hayır. O zaman menajer demeyeceğiz sana.
Size teşekkür... Bakın.
Sanatçı sen de.
E, sanatçıyım tabii. Size çok teşekkür ediyorum. Bakın.
Ne demek?
on iki senedir ilk defa böyle bir platformda Türk halkı şu anda gayet net bir şekilde, nezik bir şekilde bir baba oğluna samimiyeti görüyor.
Ne demek? Tabii ki ne demek?
Evet.
Öyle
Kaç tane
Aynen o yüzden.
olması gerek.
ekranda görükmüştür bu, bana göstersinler. Hep haksız yaptığımız şeylerle. İşte babam kral oturuyor.
Hakikaten kral.
Ayrıca de hak, hakkı yenilmiştir. Hakkı yenildiği için hakkının hakkını verememişlerdir. Hakkı da bize hakkını verememiştir.
Ha, şimdi sen verecek mi hakkını?
Diye.
Ben veririm hakkını.
Artık bir şey sevdi, sevmedi, sarıldı, sarılmadı, boş ver.
Hı.
Ha onlar onlar şey, ben sadece önümüzde hani ya olur insan, herkes sıkıntılara girer.
Aynalarını söyledim. Yıllarca aynı aynalarını söyledim. Kitap bile yazdım anneme.
Tabii kitabını kitabını yazdı.
Kitap bile yazdım. Bak
Bak ya
Bu işin kitabını
sen dedim bana
Seren Hanım
yazmış biri var.
sarılmadın dedim. Sen beni öpmedin dedim. Şunu yaptın.
Aynen.
ya öpme ya onları geçelim.
Hayır dedim ama ben de ama baktım sonra bir baktım.
E ya şimdi ben bak
Herkesten daha iyi yaşatmış annem beni. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Yani biraz da teşekkür de etmeliyiz annelerimize, babalarımıza gerçekten.
ya Seren Hanım ya insanlar dar durumda düşebilir. Yani baba anneannem biraz
O zaman sizin için bir şarkı gelsin. İkimiz bir fidanın
İkimiz bir fidanın.
Ha, şöyle böyle
He?
güller açan dalıyız.
okuyayım abi.
<laughs>
Aynen abicim yani.
Hadi tansiyonu çıktı.
Hadi gelsin bakalım.
bir sürü sanatçı arkadaşlarımızın, abilerimizin çocukları da şey oldu olaylar. Neden bu kadar üstüne düşülmedi? E, Hakkı Bulut olunca her şey Hakkı Bulut'un üstüne kalıyordu. Nitekim hani ya şimdi ben çok yani ben çok düzgün demiyorum yani kendimde kusursuz demiyorum.
Ama siz de birazcık şikayetlerde bulunduğunuz serzenişlerde oldu.
E yani Hakkı Bulut ismi geçtiği zaman, oğlu dediği zaman haydi işte e, ne bileyim televizyonlarda bir canavar gibi bir şey yaratıldı.
Hı hı.
Ay.
Ama siz de babanız hakkında konuştunuz canım.
Ya <laughs> gülüm bak şimdi. Tamam konuştu konuştu o bitti de.
Konuştunuz siz de.
Şimdi hatta
Yani aslında babaya da...
Şimdi ben konuştuysam buradan Türk toplumundan tamamından özür diliyorum.
Heh.
Eğer ben babam hakkında eğer yanlış bir kelime kullandıysam özür diliyorum.
Pamuk, pamuk gibi bir adam.
hatta dur oğlum.
Ben burada sarıldım, öptüm.
Kendisinden de evet, buyur abi.
Dur oğlum. Şimdi bakın bu televizyon programında hani sanatçıların çocuklarını çıkartıyorlar.
Hı hı.
İşte şu bu şekilde.
Evet.
Mesela ben kendisine söylemedim. Annesine söyledim. Dedim ki sakın öyle bir işe kalkışıp tekrar beni üzecek davranışları sergilemesin dedim. Anında yapıldı.
Bravo.
Yani onun için bize öyle o bir kere oldu, o oldu olmasaydı daha iyi olmaz mıydı? Olurdu. Ha bende büyük hasar bıraktı. Ee, ama çünkü benim
Bravo.
Üzmüş sizi.
temsil ettiğim o hayran kitlesinin dışında büyük bir kitlenin temsilcisi durumundayım. Benim hata yapmamam lazım. Benim yanlış yapmamam lazım. Onun için mümkün mertebe iyi bir aile babası olarak eşimle, çocuklarımla.
Hı hı.
Bakın şimdi eşimle herhangi bir televizyona pek gitmiyor ama geldiği zaman kilitleniyor televizyon.
Ve çünkü sade herkes bir iyi örnek aile babası, iyi bir örnek aile görmek istiyor. Yoksa her gün kalkıp da bir sevgili bulmak, onunla işte denizlere gitmek, onunla ötekinin sevgilisiyle uğraşmak, bunlar bize yakışan şeyler değildir.
Hı hı. Doğru.
Biz
Sadece yakışmadığı için de değil ama değil mi? Sizin kalbiniz e, sevgi dolu bir adamsınız.
yapamayız.
Çocuğunuza peki şunu diyor musunuz? Çok uzun yıllar çalıştım, ben sevgimi gösteremedim, yanlarında olamadım. En azından bu saatten sonra hani bunu, bu arayı kapatayım diyor musunuz peki?
Hayır hayır, kapatmaya gerek yok. Zaten her gün evde.
Hı hı.
Her gün evimizde.
Beraber misiniz?
Yok gel, ayrı yerde oturuyorum, her gün evde ziyarete geliyorum.
Yani ziyarete geliyor. Ben ziyaret, arada bir ziyarete gidiyorum yani.
Arada bir değil, her gün evde görüyorum seni.
Ayrı
Kardeşlerle aran nasıl Özbey?
Tabii yok canım, hepsi mükemmeldir.
şimdi görüşüyoruz arada.
Görüşüyoruz değil.
Yani iki, ikisi ev,
Nasıl görüyorsun? Herkes sana sarılıyor. Herkes sana sarılıyorsun.
Doğruyu söyle canım sen de.
hayır ikisi evde, ikisi görüşüyoruz. İkisi de Adana'da olduğu için yani sürekli ben tabii halle.
Evet.
Şimdi şu, şuna değinmek istiyorum Serhan Hanım. Babam e, önceki dakikalarda izlediğimde hakkını alamıyordu. Yani ismi Hakkı ama hakkını alamıyordu ne yazık.
Kimden alamıyordu?
Bir şeyle anlattığı telif haklarından.
Hı hı.
Şimdi bir takım haklarını alamadığı için tabii kendi de sıkıntılar yaşadığı dönemler olmuştu. E bize de tabii o rahatlığı yaşatamadı. E rahatlığı yaşatamadığı dönemlerde
Peki yaşatmak zorunda mı?
Evet.
değil, şimdi değil.
Çünkü benim şöyle yani bir, bir çocuğu bir yaşa kadar getiriyor anne baba.
Ama hayır ben şöyle
Bir saatten sonra tabii ki imkanı varsa bir anne babanın, kimin imkanı varsa diğerine bakabilir. Ama şimdi bunlar da belirli yaşa gelmişler artık.
Aileye destek olun.
destek amaçlı ben yaşatamadı deyince
Ama size bence destek olmuş daha önceki yıllarda. Siz onu tam iyi
ya şimdi bakın herkesin bir
Olmuştur inşallah.
kullanamamışsınız.
cahillik dönemi vardı geçmiş dönemde.
Tabii ki, tabii ki.
Kaç sene öncesinden bahsediyorsun.
Hayır. Bravo!
Bravo Hakkı Bulut. Büyük usta bizdeydi.
İşte Hakkı Bulut ya.
Çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Çok teşekkür ederim.
Ve oğlu Özbey Bulut'a da çok teşekkür ediyoruz.
Sizi iyi
Bana bir
Buyurun.
ağırlayabildik mi?
bir cümlelik bir şey yapın.
Tabii
Lütfen buyurun.
Şimdi Hakkı Bulut Saygı albümü yapılıyor şu anda bana.
ki, buyurun. Oh ne güzel.
Türkiye'deki en ünlü sanatçıları davet ettik. Ee, benimle birlikte bu şarkıları okuyacaklar yeniden.
Harika.
Yıldız Tilbe'ye davet gitti, Ceylan'a gitti, Mine Koşan'a gitti, onlar vakelendi. Şimdi Ferhat e, Göçer'e, hatta Demet Akalın'a, hatta Sertab Erener'e gidecek.
Hı hı. Ama çok iyi bir albüm olur o.
Böyle iyi bir albüm olacaktır.
Hakkı Bulut'a Saygı albümü geliyor.
Herhalde, tabii ki.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Ee, konuşmada çok şey var ama ne yapalım, hadi hoşça kal. Gel gülüm gel.
<laughs>
Ay.
Öperim sizi. Siz iyi ayrılıyor musunuz?
Evet, reklamlara gidiyoruz efendim. Reklamlardan sonra buradayız.
Mutlu ayrılıyor musunuz?
Çok teşekkür ederiz.
Bu önemli.
Buyurun.